üç Ocak iki bin yirmi üç Salı, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Yıldızlı Bülten WhatsApp hattı tekrar hizmete açılmıştır. Yoğun istek üzerine WhatsApp hattımızı tekrar aktif ettik. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, günlük YouTube kanalımıza yayımlanan yorumları, yazılı ve şablon şeklinde WhatsApp üzerinden alacaklardır. Bu hizmetimiz, sadece katılımcılara özel olacaktır. Yorumlarımız, yine her zamanki gibi YouTube kanalımızda ücretsiz yayımlanmaya devam edecektir. Video izlemeye zamanı olmayanlar ve vakit kaybetmek istemeyenler, yorumlarımızı yazılı olarak WhatsApp'tan alabilirler. Ayrıca, WhatsApp hattımıza katılım sağlayanlar, yarış günü gelecek son dakika bilgilerinden de haberdar olacaklardır. Bu bilgiler, bazen çok faydalı olabiliyor. WhatsApp numaramız, sıfır beş yüz kırk iki, sekiz yüz otuz iki, bir, dört yüz kırk dört olup, dileyenler detaylı bilgi almak için iletişime geçebilirler. WhatsApp hattımızın ücretli olduğunu belirtelim. YouTube kanalımız, aynı tahminleri ücretsiz olarak yayımlamaya devam edecektir. Yorumları sesli olarak dinlemek isteyenler, kanalımızda bizi takip etmeye devam edebilirler. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. Adana programında yedi koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Ayrıca bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. dört yaşlı Arapların, handikap on dört yarışı, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Genel olarak A G F sıralamasındaki ilk dört attan biri kazanıyor. Bazen de yüzde altı civarı A G F oranına sahip olan atlar kazanmıştır. Bu koşuda liderliği almak için öne erken gelecek üç isim var. iki numaralı Başat, altı numaralı Semih Star ve bir numaralı Rıza Bey, startla beraber öne düşüp aralarında liderlik mücadelesi verecekler. Çok süratli ve inatçı isimler değiller. Bu sebeple, mesafede uzun olduğu için tempoyu çok fazla yükseltmeyeceklerdir. Ancak yine de hafif süratli bir tempo beklediğimizi belirtelim.
Bu koşudaki en büyük sıkıntı, mesafenin uzun olmasıdır. Buradaki çoğu at, daha önce aynı koşularda yarışmışlardır. Ancak hep bin dört yüzde karşılaştılar. Bugün uzayan mesafede dengeler değişecektir. Bizim bu koşuda dikkat çekmek istediğimiz isim, üç numaralı İlkimtay olacaktır. İlkimtay, son yarışında buradaki rakiplerinden, Rıza Bey, Başat, Kutlu Alp ve Semih Star ile karşılaşmıştı. O gün sprint kulvarı bulamayıp aralarda sıkıştığı için altıncı olabildi. Eğer dış kulvardan sprintine başlayabilseydi, bu rakipleri çok rahat geçip birinci olabilecekti. İlkimtay'ın bir önceki satış koşusu da çok başarılıydı. İki ay ara verip, bin dört yüzde muhtemeşme bir performans sergiledikten sonra, bugün bin dokuz yüzde aynı rakiplerle yarışacak. Yarışta beklediği gibi hafif süratli geçeceği için, sonlarda rahatlıkla gruba hakim olup kazanabilir. üç numaralı İlkimtay bizim net favorimizdir. Bu atı banko önermememizin nedeni, üzerindeki binici ve soru işareti olan mesafedir. Tabi iki ay sonra yaptığı dinçlik yarışından etkilenme durumu da olabilir. Serkan Yıldız bu aralar formda değil. Adana'da bir aydır birincilik yüzü göremedi. Bugün çok şanslı bir isme bindiğini fark edip, bir çıkış yarışı yapmak isterse, kazanması normal sonuç olur. Ancak biz bu belirsizliklerden dolayı tek bırakma riskine giremedik. Yine de çok tuttuğumuzu belirtelim. Bugün kazanamazsa bile, sonraki yarışı için İlkimtay'ı not alın. Daha iyi bir binici ile süratli bir tempo bulduğunda, rahat kazanacaktır. Bugünkü rakipleri, öncelikle bir numaralı Rıza Bey, daha sonra iki numaralı Başat, altı numaralı Semih Star ve dört numaralı Kutlu Alp olacaktır. Rıza Bey, liderliği almasını beklediğimiz isimdir. Mehmet Nuri Sumker idaresinde ikide iki yaptı. Bugün de tempoyu belirler ve mesafeye uyum sağlarsa, bu rakiplere geçit vermeyebilir. Sonları çok dirençli olan Rıza Bey'i mutlaka yazmalıyız. iki numaralı Başat, giderek artan formu ile, daha iyi yarışlar yapacağını kanıtladı. Rakiplerinden daha tecrübesiz olsa da, koştukça farklılaştığını gösterdi. Bizce kuponların olmazsa olmazıdır. üç, bir ve iki numaralı atları, ilk ayak için çok daha ön planda tutuyoruz. dört ve altı numaralı atları ise, sigorta amaçlı yazacağız. dört numaralı Kutlu Alp, sonlarda çok etkili geliyor ama öndeki atı hiçbir zaman geçemeyecekmiş izlenimi veriyor. Bugün belki uzayan mesafede daha farklı koşabilir. Bir de Ahmet Çelik bineceği için ihmal edilmemelidir. altı numaralı Semih Star ise, bu rakiplerinden güçsüz bir isim değildir. Fakat kapasitesi sınırlı bir isim. Çok daha fazlasını yapacağını düşünmüyoruz. Yine de uzayan mesafede uygun kilosu ile üst sıraları zorlayacağını söyleyebiliriz. Sigorta amaçlı bu atı da ekliyoruz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız üç, bir, iki, dört, altı şeklindedir.
İkinci ayak. dört ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı dört yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Her türlü sonuca açık bir koşu olduğunu söyleyebiliriz. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. dört numaralı Güven Ağa, mutlaka liderliği alan bir isim. Bugün de kesinlikle tempoyu belirleyecektir. Ancak altı numaralı Hopa Şahı da süratli bir at olup, hemen ensesinde onu yakın takip edecektir. üç numaralı Beşirefe de hafif süratli bir isim. Muhtemelen üçüncülükte konumlanacaktır. Daha sonra, ön grup atları olan bir numaralı Aşkartay ve iki numaralı Berktimur, dört ve beş olarak yarışı takip edeceklerdir. En geride ise, beş numaralı Öz Oyuncu bekleme yapacaktır. Öncelikle Güven Ağa'yı eleyelim. Güven Ağa, bin iki yüz metre ve altı mesafede hiç yarış kazanamadı. Üstelik stili formda rakipleri varken, bu mesafeyi bitirme ihtimali zayıftır. Beşirefe'de güç olarak bu rakipler ayarında bir isim değil. Onu da eleyebiliriz. Kalan dört atın, eşit şansa sahip olduğunu düşünüyoruz. Ancak bunlar arasında da çok farklı bir isim var. altı numaralı Hopa Şahı, bir yıldır yarış kazanamıyorken bir anda oldukça değişti ve üç yarış üst üste kazandı. Bu yarışların hepsinde liderliği kolay aldı. Fakat bizce bu at, liderliği almadan da başarılı olabilir. Çünkü düzlük üzerinde teşvik aldığı anda arttırıyor ve arka grubu dağıtıyor. Hopa Şahı, Adana iç pistteki çalışmalarında yine çok formda gözüktü. Rakipleri sert olsa da, bu kez elli bir kilo ile yarışacak ve rakiplerine göre oldukça avantajlı olacak. Güven Ağa ile inatlaşsın ya da inatlaşmasın, bizce Hopa Şahı için gidişat fark etmeyecektir. Bu mesafede, sert rakiplerini de geride bırakıp, bir kez daha kazanacaktır. altı numaralı Hopa Şahı, günün bankosu olarak yazılabilir. Üçüncü ayak. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin, kısa vade altı yarışı, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. A G F oranlarındaki ilk beş attan biri kazanıyor. Favoriler daha fazla kazanmıştır. Bu koşudaki süratli isimler, bir numaralı Nart'ın Kılıcı ve beş numaralı Ançanı'dır. Bu iki isim, son karşılaşmalarında çok fazla inatlaşmadılar. Nart'ın Kılıcı kolay öne gelmesine rağmen, ısrarcı olan Ançan'ı da liderliği verdi. Fakat o gün başka süratli bir isim, Ançandı ile inatlaşınca tempo çok fazla yükseldi ve başarısız oldular.
Bugün bu ikilinin tempoyu akıllıca belirleyeceğini düşünüyoruz. Liderliği yine Ançan'da alabilir. Nart'ın kılıcı iki giderek de başarılı olduğu için, bizce tempoyu yükseltmeyecektir. Nart'ın kılıcında bu kez tempo uzmanı bir binici var. Bizce bu ikili, tempoyu yükseltmeden yarışı sürdürürlerse, aralarına at sokmayabilirler. bir numaralı Nart'ın kılıcı ve beş numaralı Ançan'ı da ilk iki sıradan kuponlara işaretleyelim. Bu isimlere rakip olarak, güçlü sprinter olan iki numaralı Uğurtay'ı yazalım. Olur da yarış süratli geçer ve Uğurtay'ın koşacağı tutarsa, rakip tanımayacaktır. Güçlü sprinti ile bu grubu kolayca geçebilir. Yeter ki yarış biraz süratli geçsin. üç isimle bu koşuyu geçebiliriz. Rakamsal sıralamamız bir, beş, iki şeklindedir. Dördüncü ayak. dört yaşlı Arapların, şartlı üç yarışı, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşudaki takı değişikliği yapan tek isim, bir numaralı Uğurlu Alp olmuştur. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Yüksek ihtimalle, yüzde on ve üzeri A G F oranına sahip olan atlar kazanıyor. Bu koşunun en süratli isimleri, bir numaralı Uğurlu Alp ve altı numaralı Turmatra'dır. İlle de liderliği alayım diyen ısrarcı isimler değiller. Yani inatlaşarak tempoyu çok yükseltmezler. Turmatra, son yarışında iyi çıkış yapamadığı için önü kapandı ve liderlik için hamle yapamadı. Bugün de benzer bir çıkış sergilerse, Uğurlu Alp önde boş kalmış şekilde yarışır. Turmatra geri kalınca inatla öne gelen bir isim değil. Dolayısıyla Uğurlu Alp'i sıkıştıracağını düşünmüyoruz. Bu sebeple, yarış gören ve form tutan bir numaralı Uğurlu Alp, bu mesafede Ahmet Çelik idaresinde yarışacağı için net favorimizdir. Bizce iki rakibi olabilir. üç numaralı Orhun ve dört numaralı Alzeybek, bu pist ve mesafeyi çok iyi koşan isimler. Özellikle Alzeybek, ön gruba yakın giden ve düzlükte el değmeden gruba hakim olabilecek bir isimdir. Kısa sprintini iyi ayarlarsa, bugün kazanan olabilir. Orhon da güç ve kapasite olarak üst sınıf bir isim. Bu grupta kesinlikle ihmal edilmemesi gerekir. üç isimle bu koşuyu geçebiliriz. Rakamsal sıralamamız bir, üç, dört şeklindedir. beşinci ayak. üç yaşlı İngilizlerin, maiden satış koşusu, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşudaki takı değişikliği yapan isimler, bir numaralı Kaportacı ve altı numaralı Güçlüzade olmuştur.
Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Her türlü sonuca açık bir koşu olduğunu söyleyebiliriz. Bu koşuda liderliği, iki numaralı Kolyoz veya yedi numaralı Lady Fate alabilir. İkisi de hafif süratli isimlerdir. Uzun mesafede inatlaşacaklarını düşünmüyoruz. Yarış ağır tempoda geçebilir. Bu koşuda iyi koşup kazanamayan birkaç isim var. Yine güven vermediklerini ve son metrelerde geçilecek bir isim bulacaklarını düşünüyoruz. Onlar için, kazanamaz diyemeyiz fakat bu grupta yazmamazlık da edemeyiz. Biz bu koşuyu net olarak kapatacağız. Özellikle dikkat etmenizi önereceğimiz isimler, altı numaralı Güçlüzade ve beş numaralı Sır Şimel'dir. Bu atlar muhtemelen A G F oranlarında son sırada olacaklar. Fakat sürpriz bir çıkış yarışı yapabilirler. Az at yazacaksanız, bu atları dışarıda bırakmayın diye özellikle belirtmek istedik. Biz bu koşuyu hepsi işaretleyelim ve son ayağa geçelim. altıncı ayak. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap on dört yarışı, iki bin yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşudaki takı değişikliği yapan tek isim, bir numaralı Novzara olmuştur. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Çoğunlukla sürpriz sonuçlar çıktığını söyleyebiliriz. Bu koşunun en süratli atı, iki numaralı Kahraman Trader'dır. Liderliği alıp çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Grupta kendisi için çok uygun. Fakat, son yarışlarında liderliği isteyerek yarışan sekiz numaralı Kalandar, koşunun kaderini yine değiştirebilir. Kalandar yine liderliği isterse, Kahraman Trader'a bu kez izin vermeyebilir. Liderlik için hafif bir inatlaşma, iki atın da şansını azaltacaktır. Biz bu koşuda iki ihtimalli gidişata göre, şanslı tüm isimleri yazmak istiyoruz. Önceliği dört numaralı Wild Rose'a vermek istiyoruz. Bu at çok ters bir yarış çıkarabilir. Dikkat edin. Daha sonra, altı numaralı Smyrna Storm, bir numaralı Novzara, iki numaralı Kahraman Trader ve beş numaralı Canım Abim, İ'de yazarsak, muhtemelen bu koşuyu geçebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, dört, altı, bir, iki, beş şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.
Bu kez nostalji kısmında, sizleri iki bin altı yılındaki Çaldıran koşusuna götüreceğiz. Son dört yüzünü izleyeceğimiz bu mücadelede, dört atın beraberce fotoya girişini mutlaka izleyin. bin altı yüz metre mesafeli, Grup bir çim pist yarışını, yedi numaralı Confidence, Saadettin Boyraz idaresinde baş farkı ile kazanmıştı. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Metrelerde ikinci ve üçüncülükteler. Bariyer dibine doğru beş numaralı Topor geldi. Daha geriden de sekiz numaralı Diamond Lady'nin çabaları var. İç kulvara doğru gelen dokuz numaralı My Lady on numaralı Trali'yi yakaladı. Ondan liderliği devralıp bir boy kadar da fark yapıyor. Orta kulvardan beş numaralı Topor kendini gösteren bir diğer tay olurken koşunun son iki yüz metresi geçiliyor. İçeride dokuz numaralı My Lady bariyer dibine doğru üç numaralı Ocean Blue dalıyor. Dışarıdan King Alex Confidence geliyor. Dışarıdan yedi numaralı Confidence geliyor. yedi numaralı Confidence, bir numaralı King Alex, dokuz numaralı My Lady ve üç numaralı Ocean Blue aynaya yakın buluşuyorlar. Bu dörtlü arasındaki birinciliği varış hakemleri bildirecek.